Şu anda bulunduğumuz yer Kümbet Köyü, köyünün türbesinin bulunduğu yer. Şu anda başında bulunduğum mezar çok önemli bir zata aittir. Padişah ikinci. Mahmud'un sadrazamı Hurşit Ahmet Paşa'nın baş danışmanı Yaralı Yusuf Ağa'ya aittir. iki yıl yedi ay yirmi iki gün birlikte Osmanlı Devleti'ne hizmet vermiş büyük bir zattır. Kendisi köyümüz topraklarında yatar, Kümbetli olduğunu düşünüyoruz ve gurur kaynağımızdır. Şu anda bulunduğumuz yer köyümüzde bulunan Oynaş mevki dediğimiz bölgedeyiz. Şu anda arkamda gördüğünüz yapı Osmanlı kayıtlarında mevcut olan Katip Hacı Hüseyin Efendi'ye ait bir türbedir. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün kayıtlarında da mevcut bulunan türbe şu anda gördüğünüz gibi yıkık ve harabe bir şekildedir. Bir gün e, bu yapı için e, sit alanı bölgesinde olduğu için köy halkının buraya dokunması yasaktır. Dokunanlar ağır cezada yargılanırlar.